Zira hani işte senede yirmi bin konut yapmayı söz verdi. yüz bin konut yapacaktı. Böyle bir şey yok. Ne bizim iki bin on dokuzdaki vaatlerimizde var. Bu yalanlarını hiçbir zaman cevaplamadım. Hiçbir zaman buna cevap vermedim ama bugün buna cevap vermeyi uygun gördüm. Burada bir, bir yıl içerisinde yirmi bin bağımsız birimin, beş yılda yüz bin, on yılda tüm bu nitelikleri, nitelikteki bağımsız birimlerin afetlere karşı güçlendirilmesini sağlamaya hedef koymalıyız. Bu kadar hızlı hareket etmeliyiz. Siyasetçilerin, yöneticilerin sizlere verdiği her sözü takip edin. Sözünü tutmayanı da derhal sandıkta cezasını kesin, evine yollayın. Böyle garip bir anlayışla karşı karşıyayız. Hem diyorum ya, böyle uydurma bir takım şeylerle sözüm ona bizi zor durumda bırakmaya gayret ediyorlar.
Dolayısıyla biz eskisi ve yenisiyle C H P genel başkanları gibi polemik yapma, laf üstüne laf koyma hevesinde değiliz. Bilakis biz iş yapmanın, hizmet etmenin, eser kazandırmanın, Şanlıurfalı kardeşlerimizin sorunlarına çare bulmanın peşindeyiz. Eşek ölür, kalır semeri. İnsan ölür, kalır eseri. Biz insanımızın yürek yangınını bir an önce söndürmenin derdindeyiz. Sırf oy vermediler diye depremzedelerimize hakaret edenleri, gecenin bir yarısında kaldıkları misafirhanelerden kapı dışarı atanları, ufukta seçim sandığını görünce deprem bölgesini hatırlayanları, yani deprem meselesinde bile yük almak yerine millete yük olmayı tercih edenleri tarihe ve maşeri vicdana havale ediyoruz. Vaktimizi ve enerjimizi bu kifayetsiz muhterislerle asla harcamayacağız. Bunların siyasi sahtekarlıklarla bizim üzerimizden kendi koltuk kavgalarını, beceriksizliklerini ve iş bilmezliklerini örtmelerine alet olmayacağız. Biz işimize bakacağız. Hedeflerimize kilitleneceğiz. Tüm gücümüzle deprem şehirlerimizi bir an önce ihya ve imar etmeye çalışacağız.
Seçime bölgemizde yaşanan krizlere rağmen bir yıl gibi kısa sürede tüm bu çalışmalara imza attık. Kimi zaman elimizde olmayan sebeplerle ortaya çıkan eksiklikleri de hızla telafi etmenin çabası içinde olduk. İnşallah bundan sonra da sizin için, tüm depremzede kardeşlerimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Sevgili Urfalılar, çok değerli kardeşlerim, deprem gibi hepimizi derinden sarsan ve yaralayan bir meseleyi günlük tartışmaların mezesi haline getirmek son derece yanlış bir tutumdur. İlk günden itibaren bizim deprem bölgesiyle ilgili tavrımız hep böyle oldu. Hiçbir ayrım yapmadan deprem bölgesini yeniden hızla ayağa kaldırmaya çalıştık. Siyasi görüşüne, meşrebine, kökenine bakmaksızın depremzedelerimizin yaralarının sarılmasına odaklandık. Devletimizin imkanlarını harekete geçirerek vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermenin mücadelesini verdik. Sizler Şanlıurfa'da nasıl büyük bir fedakarlıkla ve samimiyetle çalıştığımızı çok iyi biliyorsunuz. Diğer illerimizde yaşayan kardeşlerimiz de gayretlerimizin şahididir. Çünkü biz meseleye nasıl siyasi kazanım elde ederim zihniyetiyle değil, vatandaşımızın hayır duasını nasıl alırım anlayışıyla yaklaşıyoruz. Her zaman hatırlatıyorum. Bugün tekrar ifade etmek isterim. Fatih Sultan Mehmet Han'ın dediği gibi, hüner bir şehir bünyad etmektir. Reaya kalbin abad etmektir. Marifet ne koltuk, ne makam, ne mal ve mülktür. Atamız Sultan Fatih'in de buyurduğu üzere asıl marifet şehirleri, ülkeyi imar ve inşa etmek, halkın kalbini kazanmak, onları mutlu etmektir. Başkaları siyasi ikbal hesabı yapıyor olabilir. Ama biz Şanlıurfalı kardeşlerimizin şöyle içten söylediği Allah ondan razı olsun niyazını hiçbir dünyalığa değişmeyiz. Rabbimiz bizlere yaklaşık yirmi iki yılı iktidarda olmak üzere kırk sene boyunca siyaset yoluyla aziz milletimize hizmet etme imkanı bahşetti. Allah'a hamdolsun. seksen bir vilayetimizin her bir ilçesinde, her bir mahallesinde ayak izimiz, eserimiz, dikili bir taşımız var. Afrika'dan Asya'ya, Filistin'den Türkistan'a, gönül coğrafyamızdaki tüm mazlumların imdadına koştuk.
Şimdi soruyorum sizlere, bir siyasetçi için bundan daha büyük bir lütuf olur mu? Bir devlet adamı için bundan daha büyük bir paye, daha büyük bir şeref olur mu? Can kaybı olarak elli üç binden fazla insanımızı toprağa verdik. Şanlıurfa'da da iki yüz vatandaşımız depremlerde hayatını kaybetti. Rabbim hepsinin ruhlarını şad, mekanlarını cennet eylesin diyorum. Depremde vefat eden kardeşlerimizin ailelerine ve yakınlarına bir kez daha Mevla'dan sabrı cemil niyaz ediyorum. Şanlıurfa'da depremde yedi yüz on dokuz bina yıkıldı. Acil yıkılacak ve yıkık bin dört yüz otuz yedi bina enkazının tamamı temizlendi. Ağır hasarlı sekiz bin iki yüz on yedi binadan yedi bin üç yüz yirmi birinin enkazı kaldırıldı. Şanlıurfa'da dokuz bin yedi yüz doksan dokuz konut, altı yüz elli bir iş yeri, dört yüz kırk bir ahır olmak üzere toplam on bin sekiz yüz doksan bir hak sahibi kardeşimiz bulunuyor. Depremden etkilenen ailelere şimdiye kadar geçici barınma kapsamında toplam iki yüz seksen sekiz milyon lira tutarında kira yardımı yaptık. Şanlıurfa'da kurulan ve dağıtılan çadır sayısı yaklaşık dokuz bindir. İlimizde beş yüz yetmiş sekiz konteynerin olduğu iki konteyner kent faaliyet gösteriyor. Kırsalda ise yirmi bin beş yüz doksan beş kişinin kaldığı üç bin dört yüz yetmiş konteyner mevcuttur. Yani Şanlıurfalı depremzedelerimizin ihtiyaçlarının karşılanması için ne yapılması gerekiyorsa bugüne kadar onu yapmaktan çekinmedik. Şimdi isterseniz son bir yılda neler yaptığımızı kısaca bir hatırlayalım.